Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Minecraft bölümüne hoş geldiniz. Baya baya bayağıdır Minecraft videosu atmıyorum. Bunun sebebi ise Brawl Stars'a yoğunluk veriyordum. Çünkü kupa kasmam gerekiyordu. 20.000 olmama az kaldı. Gördüğünüz gibi kocaman bomboş bir alan var. Tabi bomboş değil daha yani buraya sahip falan yaptık. Bunlar benim eşyalarım olarak. Bura şehrimizin bir kısmı. Artık <laughs> kocaman bir şehrimiz oldu. Bir tane daha yaptık. Burası hastane diyecektim. Bura hastane daha bitmedi. Şurada sahil var, o bitti ama. Hemen gidelim şehrimize. Canım da az zaten. Düşersem ölürüm. O yüzden Creeper git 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 git. Seni hiç sevmem. Şuraya yol yaptım. Şuradan geçeriz direkt. Aa bizim. Aa, hedef. Kaç abi, kaç kaç kaç. Bunlar gelmeden kaçarsam iyi olur. Ama burayı niye kapatmışım? Şehrin son durumu böyle. Ben bir evimize gidelim. Bunlar kedilerim. Bayağı kedim oldu. Uzaklarda karlı köy bulduk. Bir sürü kedi vardı. Bir sürü değil, iki tane vardı. Ay üç tane. Birini Defne, birini ben aldım. Öyle öyle çoğalttık. Benim atım öldü. Ya aslında ölmedi. Bak onu bırakıp bir yere gittim, unuttum onu. Sonra geri döndüğümde o yoktu yani. Ağırdaki hayvanlar Creeper yüzünden kaçmıştı. Buraya hapsetmiştim de şimdilik bazıları orada. Hepsi yok. Ve buraya böyle bir alan yaptık. Evet. Buraya tarla falan yapacağız. Yani. Burada bayağı güzel oldu. Bu ağaçları yakında kaldıracağız. Öyle artık. Şimdi bu videoda ne yapacağım? Aa, evet, gördüğünüz gibi artık yumurta var mı doğurdu. Bunu yarmak zorunda kaldım. Demir farmı yapmaya çalışıyorum. Son zamanlarda yani demire çok ihtiyacımız oluyor. Madene inip ardığımızda da bazen ölüyoruz. Bakın yapmaya çalıştım. Şu an köylü yok henüz. Ama bunlar buraya getirecek Iron Golem'leri. Onlar da gidecek. Burada lavda şey olacak. Sonra demirleri de şuradaki huniye düşecek. Bundan da sandığa.
Ama şu an köylü yok. En son bulduğumuz köyde benim atım ölmüştü. Sonra sinirden gittim, bütün köyleri yok ettim. Köye bir daha gittim, köylü var mı diye, yok. Köyler hiç bir kalmamış. Bakın demirler buraya toplanıyor diyeceğim de. An tavuk ölmüş lan. Ana. Yiyelim bari. İki tane köylü lazım bize en az. İki tane. Nereden bulacağız bilmiyorum. Merhaba tavuk. Tavuk diyorum ben. Tavuk değil. Canım oyun istiyor. Neyse. Abi benim ne yapıp edip demir bulmam lazım. Köylü değil demir. Yanlış söylemedim. Yani artık kaç demirim var şu an? Bir tane demirim var. Kalanları hep kova yaptım. Ne yapayım? Deniz yapıyordum. Borç. Yer yer sen de TNT yapacağım. Gereken zamanlarda patlatacağım. Ama madem buldum. Çok mu derinlere inmiyor? Sanki biraz derinlere indik. Ha? Demirim var. Bu ne lan? Canavar yok. Elmas kılıcı benim de zaten. Burası neresi? Ben niye sessiz konuşuyorum? Abi burası nereye? Ben biraz ürperdim. Geri çıkacağım. Şimdi ölürüm, elmas eşyalar gider. Sinir patlaması yaşarım. Abo burası nereye lan? Oğlum kocaman alandan nasıl bir tane bile demir çıkmıyor? Oraya elmas. Enderman gitsen beni teklersin. Canımız az zaten. Elmas kazma. Gel buraya. Demir. Koş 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 koş. Demir demir. Ben demir görürsem dayanamam. Koş koş koş. Demir benim için çok değerli. Koş koş koş. Koş. Kaç tane? 1 2. Lan daha yok mu? İşte iki tane değil değil mi? Şunu noktaya at. Şunları al. Hani yanında vardır be. Hiç mi yok?
Hadi be. Hiç yok. Sanki vardı. Nereye girdim ben la? Köyü kaybetmem umarım ha. Abi daha de. Oha, 3 tane mi lan? 1, 2. Oha. Lan oha. Lan. Demir madeni mi lan? Hadi be yandan abi çıkmaz mı? Şu çakırları bir kırak. Tamam. Kaç oldu? 10 tane daha. Köyümüz şurada, yukarıya çıkmışım. Ben geri gideyim, burada bayağı demir çıkıyor. Allah, canım çok az. Düşmemeye özen göstereceğim. Lav var zaten, düşersem biterim. Tamam ya, çok aldık herhalde bütün demirleri madende. Tabi gizli bazı yerlerde de var ama ben görmüyorum işte. Ha, oradaydı. Bak şurada da demir vardır, ben yine gideceğim. Bu ne? Yokmuş. Tamam, bu madende ne? Biraz demir çıktı, 10 tane. Gidelim. Yalnız çok yukarıya çıktık ha. Düşebilirim yani. Şöyle merdivendeymiş gibi inerim. Oh, korktum. Tabii risk atmayacağım kendimi. Şöyle. Tamam. Tamam. Aa, ben buradan girmiştim, evet. Tamam. Ay köpek. Hadi kemiğim olsun. Ay iki tane. Tek de evcilleşir mi lan yoksa? Gel lan buraya köpek. 1, 2. Yes. Gel. Yanıma gel. Işınlandığı için hızlı yürüyorum. Canım az, yemek yemem lazım. Aa, buradaydı göreyim. Işınlandın mı? Evet. Işınlanıyor be köpek. Şundan biraz buğday alıp ekmek yaparım. Ekmek yerim. Araları hepsini al. Olmayanları almayacağım onları. Daha olmadı çünkü. Bayağı çıktı ha.
64 tane şey mi oldu? Evet. Geri koyarım ki daha çok çıksın. Şunu kırdım. Ha. Eğer artarsa da gideceğim. Kemik tozu yapacağım. Tohumla da yapılıyor kemik tozu. Bilmeyenler için söyleyeyim. Arar bir taneye. Gözü kalmasın. Oğlum bak beni takip etme. Etme. Ama bak daha çok veremem yani. Doydun zaten. 43 tane çıkmış. Vay be. Hemen bunlar bir kemik tozu. Koy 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 koy. Bir tane oldu. Aramıyorum. Bir şey mi atmam lazım? Tüy atmam, ondan kitap yapacağım. O zaman barut mu atsam yok ya. Bir tane ray. Tamam. İki tane kemik tozu oldu. Bunları neye kullansam acaba? Bunları neye kullanabilirim? Neye? Neye? Neye kullanabilirim? Neye? Buraya mı koysam? Koydum. Çok iyi. Koydum. Biraz. Ya keşke o köpek tek devcilleşseydi de. 3 tane daha. Kesin Defne'nin sandığında kemik vardır. Ya ben biliyorum işte. <laughs> Ben biliyorum Defne'yi. Sandığında dediğim her şey bulunuyor. 3 tane daha oldu. Köpüşüm. Seni arkadaşlarının yanına göndereceğim. Al bir tane daha var, onu da buraya koydum. Oh, bir sürü çim. Gel seni arkadaşlarının yanına götüreyim. Bak burada bir sürü arkadaş var. Gel. Bunların hepsi benim. Bu bilmiyor. Bu benim. Yok. Bu da eski. Defne'nin eski yok, hesabının. Gel oğlum. Gel gel. İçeri gel. Senin geleceğin yok. Ben seni götüreceğim. Bura niye obsidyen lan? Bedava. Neyse. Köpekçiğim bir geç şuradan, canım az. Birazdan zombiler gelecek zaten. Ara sıra geliyorlar duvar olmasına rağmen. Oğlum niye köpeklere darıyorum neyse.
Dur dur, bir şey, şunu unuttum. Yemek yok. Kesin Defne'nin sandığında yemek var be. Vardır. Bunu <laughs> kızar bana. Bunu yiyemem. Hayır. Bunu da yiyemem, bilmiyorum. Ne yiyebilirim ama. Yesem zehirlenirim. Kızır mantar yiyeceğim. Bakalım ne olacak. Ölürsem zaten bir şey olmaz. Eşyalarım evde doğru. Yok, yiyemiyormuş. Ekebilir miyim lan bunu? Tam bir uyuyalım, sabah sonra ekmeği deneyeceğim. Sanki bu ruh kumuna ekiliyordu diye hatırlıyorum. Benim ruh kumum var zaten. Umarım ya. Canım çok az ya. Giderim ekmeği deneyelim be. Lan buraya ekebiliyoruz. Lan bunlar ne? İki tane köpek. Bir tanesini kıracağım. Şunu kırarım. Ekebiliyoruz. Tamam, iki tane ekerim buraya. Ya dur, bayağı bir ekerim ya. Hem buraya şey tarla. Buraya istediğimiz şeyi ekebiliriz. Buraya tarla alanı. Şuraya ekerim. Su var mı? Yiyeyim hemen. Şöyle kır. Yalnız kazmamın canı bayağı azaldı. Elmas kazmanın. Şunları kırar. Buna canavar giremez zaten. Birileri bir şey çalabilir ama. Şurayı, orayı kapatırsam işte olmaz. Buraya çıkarsam burayı kapatayım. Heh. 1, 2, 3 tane ektim. Tamam. Kemik tozu yapmam lazım. Şurada var iki tane. İki tane yeter mi ki? Hadi yetsin. Lan biraz biraz. Üzgünüm ama sizi kırmak zorundayım. Aga be. Hadi. Aha oldu bir tane. Bir şey deneyeceğim de ondan. Buna basacağım. Ne oldu şimdi? Ağaç mı olacağım? Mantar bu arada ya. Aa, şurada da mantar var. Mantarlar önemli.
Ekerim geri. Ek. Oğlum burada ağacın üstünde var. Geri ekemiyorum ağacı, nasıl oluyorsa. Bir şey yapabiliyoruz. Yapamıyoruz. Toprak koysam. Bu ne, yok yapmayacağım. Bu ne? Yok. Aa. Kırmızı mantar mı? Bende yok. Zümrüt, elmas. Havai fişek yapabiliyorum ama yapmayacağım. Çünkü patlamayan havai fişek. Bu ne lan? Neyse. Ay inekler. Gelin buraya yemek. Yemek kaçmayın. Kazmamın bir de çapamın canına bak. Bir de şu kazmanın canına bak ya. Kazmamın canı çok azaldı. Bir şey atmam lazım. Envanterim yine doldu. Yok gel. Sen de gel. Mö. Üzgünüm mö. Domuz yemeyeceğim tabii ki de. İnek yok mu? İnek. Mü. Acaba mörersem. Oğlum çıka çıka bu yavru mu çıktı? Ay. Mörersem yanıma inek gelir mi? Mü. Lan koyun geldi lan yanıma. Oğlum siz mö müsünüz de yanıma geliyorsunuz? Mö. Mö. Oğlum burada biraz fazla var sanki. Ne diyorsunuz? Yün lazım bunları. Şu etleri yiyeyim, yünleri alacağım. Lan birazcık kaldı. Lan biraz gel buraya. Seni de yemek zorundayım. Tamam. Bak kim açsam <laughs> Defne'nin mesleğini çalayım. Düşün bir. Yok yani yeri yok. Ben oduncu olmayı planlıyorum. Şehirde hiç odun yok çünkü. Ben mesleğimi seçeyim. Odunculuk. Şimdi adanın en çok odun olan yeri burası. Burada sürekli odun kazacağım.
Şurayı kapatmamız lazım. Buradan zombi girer ha. Çok büyük yapmışız ya. Ama bak bu şehirde bizi en çok uğraştıran şey, ama bak bu duvarlar oldu. İkinci de bir de şu nerede o? Bak, şu ev oldu. Bina yani. Bak böyle duvar yaptık. Ördük yani. Bayağı taş, kırık taş gitti. Var şunu göstereyim, bakın Nether portalını dışarıya taşıdık. Bir de böyle güzelleştirmeye çalıştık. Bir de burada başkanın veya konuşma yeri var. Luna Park zaten aynı. Şunu yaptık bir tek. Ama bakın benim Luna Park'ta en çok sevdiğim alet bu oldu. Gondol. Bu alet baş döndürüyor. Gider misin tavukçum? Ben gondola binmek istiyorum hadi. Bindim. Yallah başlıyoruz. Wow, wow, wow. Dur bunda bir hata var. Dur. Durar mısın? Durar mısın? Durar mısın? Heh. Bakın burada neden burada var da burada yok? Burada sadece bu var. Gel buraya. Ben de en son bir tane vardı. Lan attım onu değil mi? Ya attım onu. Bunu kır. Bunu kır. Bunu ara, bunu ara. Diğerini aramadım ama. <laughs> Ya kafam karıştı. Şu mantarları bir at. Bunu al. Sonra bunu buraya koy. Bunu al, bunu buraya koy. Tamam, buraya da bir şey lazım o. Onlardan bulacağım. Redstone var. Çubuğum var mı? Yok. Bir tek çubuk eksik. Nasıl abi ya? Çaktırmayın. Hiçbir şey yapmadım. Gider misin mantar? Mantar. Üzgünüm ama gider misin? Redstone'u ver, redstone'u ver. Yün at. Heh. Allah sunucuda zenginiz. Abi elimi çıtlatıyorum. Kaç gündür çıtlatmadım.
Şuraya taktım. Tamam. Gondolumuz tekrardan kullanılmaya hazır. Daha hazır. Hop hop hop. Gerçek gondolda böyle sallanmıyor mu? Biraz daha hazır gerçeği ama. Hop hop hop. Kırır mısın? Kırır. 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 Ah. Gondor çok iyi ya. Neyse. Videomuz bu kadardı. Çok uzun oldu. Daha fazla böyle Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.